Frank Capra genelde eleştirilir ama Hollywood'un otör yönetmenlerinden biridir. Burada da İkinci Dünya Savaşı sonrasına denk gelen bir kaçış filmi klasiğine imza atmıştır. Cennetle ilişki kuran ve bir şekilde kendisine hayatta yeni bir şans tanınan ana karakterin eşliğinde de aslında bir fantastik dram servis edilmiştir. O da belki de kaynağında A Christmas Carol, Faust gibi şeyleri barındırmıştır. Buradaki aslında İtalyan yeni gerçekçiliğinden destek alan George Bailey karakteri büyük oranda bunu bir fantastik bir dokunuşa da çevirmiştir. Dram ile komediyi birleştiren ve bu Capraesque bir başyapıt olma yolunda da emin adımlarla ilerlemiştir. Birçok sahnesiyle zihinlerden çıkmayan film birçok filmi de etkilemiştir. 1946 tarihli Şahane Hayat, It's a Wonderful Life. Büyük bunalım döneminin hemen öncesinde çektiği filmi sessiz sinemanın önemli komedi klasikleri arasındadır. Burada aslında Kanada'nın Klondike bölgesindeki altın avı mevzusu üzerinden yürüyen şakalar devreye sokulmuştur. Fiziksel komedi de gerçekten müthiş bir berraklıkla ve incelikle karşımıza çıkarılmıştır. Özellikle Küçük Serseri'nin ayakkabı sahneleri zihinlerden çıkmamıştır. 1925 tarihli Altına Hücum, The Gold Rush. Wes Anderson'ın anti kahramanlar destekli resimli roman dokulu aile komedisinin tarifini yapmak zor. Ama içinden poker surat komedisi, retro doku, eski şarkılar ve baskın bir mimari geçen komedi başyapıtına dönüştü bu. İçinden elbette Gene Hackman, Anjelica Huston, Gwyneth Paltrow, Owen Wilson ve daha nicesi geçiyordu. 2001 tarihli Tenenbaum Ailesi, The Royal Tenenbaums. Bunun kurmaca ve gerçek öğelerden beslenen hayat hikayesini devreye sokan müzikal kültü, Ken Russell'ın plastik ve biçimci zekasını fazlasıyla arkasına almasıyla bir modern müzikal klasiğine dönüştü. 111 dakikada Acid Trip'i niyetine bir rock operası devreye sokulan aslında. Ve geçen sene Rocketman'le birlikte Rocketman'de buradaki Pinball Wizard karakterine can veren Elton John'un devreye sokulması yıllar sonra filmin ardıllarının da devam ettiğini gösteriyor aslında. 1975 tarihli Tommy. Amelie'nin Paris'i bu kadar sinematografik ve yaratıcı bir şekilde talan etmesi her krizde çare olabilir. Jean-Pierre Jeunet burada 1960 tarihli Louis Malle filmi Zazie dans le Metro'dan feyz almıştır belki ama burada ilk kez yalnız başına çektiği ilk başyapıtına imza atmıştır.
Bu durumdan da aslında gerçeküstücü sinemada da peri masalı filmi klasiği olarak aslında kolaylıkla kendini taçlandırmıştır bu yapıt. Ve her türlü yaratıcılığı, her türlü hayali Amelie'nin gerçekten Jeunet'in parlak zekasının ürünüdür. 2001 tarihli Amelie. 1930'ların başında büyük bunalım dönemine girilmesiyle birlikte sessiz sinemada devreye girdi ve diyalog komedisi fazlasıyla öne çıkmaya başladı ve bunların içinde ekipler ve ikililer de devreye girdi. Özellikle Marx kardeşler bu durumu lehine çeviren en önemli ekiplerden biriydi. Marx kardeşlerin arka planına operaya alan filmleri de Groucho'nun, Harpo'nun ve Chico'nun gerçekten şamatayı devreye soktuğu, gevezelik olsa da o döneme dair çok fazla mesajı olan ve kalıcı bir filme dönüşmüştü. Bu komedi klasiği aslında ülkemizde de Üç Ahbap Çavuşların bir macerası olarak anıldı. Buradaki Groucho'nun gerçekten sahne kimliği etkileyicidir. 1935 tarihli A Night at the Opera, Üç Ahbap Çavuşlar Operada. The Producers ile Broadway yapımcılarının ipliğini pazara çıkaran Mel Brooks burada Amerikan sineması tarihinde bir yolculuğa çıkarır bizi. Ve gerçekten de 40 yıl boyunca sessiz film yapılmamasını tiye alır veya bu duruma saygı duruşunda bulunur. Ve bu mesele de aslında metafilm üzerinden bir taşlamadır. Ya da eski değerlerin yeniden yaşatılmasına dair bir ağıttır aslında ve hem mizahi, incelikli mizahi yönleriyle hem de dramatik dokunuşlarıyla keyifli ve anlamlı bir filmdir. 975 tarihli Silent Movie Deli Dolu. Woody Allen'ın ilk yılları komedi odaklıydı ve bu başka bir geleneğin sözünü vermişti. Burada da aslında Vietnam Savaşı'na paralel olarak diktatörlük eleştirisi yapan bir yapıtla yüzleşmiştik. Bu komedi klasiği aslında kılık değiştirilen şanlı liderin üzerinden yapılan esprilerle fazlasıyla malzemeyi devreye sokmuştu. Ve özellikle de canlı yayın sahnesi halen zihinlerden çıkmadı. 1971 tarihli Muz Cumhuriyeti Bananas. Godard 1960'ta Serseri Aşıklar ile Fransız yeni dalgasını başlatmıştı ama ondan sonra ikinci filminde de Amerikan müzikallerinin tarihine saygı duruşunda bulunmuştu. Bu eser aynı zamanda Anna Karina ile Jean-Paul Belmondo'nun yolunu kesiştiren bir yapı bozucu bir screwball komedi deneyimi vaat ediyordu. Raoul Coutard yine görüntü yönetmenliğini üstleniyordu ve Godard burada da her zamanki deneyiciliğiyle karşımızdaydı, eşsiz deneyiciliğiyle. 1961 tarihli Kadın Kadındır, Une Femme est une Femme, A Woman is a Woman.
Shakespeare'in Hamlet'ine yaptığı dokunuş akıl alır gibi değildir. Adeta bir kara film dünyasının içinde deadpan parçalarını teneffüs ettiğimiz bir sanayileşme eleştirisini izleriz. Ve bu durumun karşılığında da gerçekten sıra dışı mizaha adapte olmak bile bambaşka bir deneyime dönüşmüştür. 1987 tarihli Hamlet Goes Business, Hamlet İş Başında.